İnanabiliyor musunuz? Bana günaydın yazmış ve yanında da sadece bir tane nokta. Aa, evet yani ben ona ne bileyim böyle kalpler konulur, ne bileyim ayıcıklar gönderilir falan yani. Sadece günaydın yazmış. Kesin benden ayrılmak istiyor. Canım şimdi benim bunu bakmam için şimdi sana ben birkaç tane fal öneriyorum. Şimdi biz ona bir bakalım önce. Canım bak şimdi biz bunu tek falla olmaz. İlk önce seninle beraber biz bir ot falına bakalım. Sonra da taş falına bakalım. Bir de üstüne bir bardak su verirsen bir de senin su falına bakalım. Tam garanti olur hayatım. Aa tabii tabii. Ne gerekiyorsa bakalım. Garanti olsun tabii. Günaydın Barbie. Bir kahve içmeye gelmiştim de. Misafirim mi var? Kim bu? Aa, günaydın Ümit, hoş geldin. Seni tanıştırayım. Bu Sırrıya abla. Bütün sırları biliyor, biliyor musun? Günaydın canım. Bilemem fal bakarak bütün sırları ortaya dökerim ben. Şu anda da galiba bir fal ritüelinin ortasındaydım. Bu ne? Taş falı mı? Hı hı. Aa, öyle deme Ümit. Bak bu söylediğin şeyler çıkıyor. Ne çıktı mesela şimdiye kadar? İçsel bir hüzün yaşadım. Kendimi çaresiz hissettim. Tam da benim şu an zamanımı anlatıyor. <laughs> Barbie, zaten kendimizi iyi hissetsek, hiçbir sorunumuz olmasa, gidip de kalkıp bir falcıya danışıp soru sorar mıyız acaba? Bunu anlamış işte. Şimdi canım bak, ben taş falına bakayım şimdi senin böyle. Oo, Barbie ile ilgili ne varsa çıkar ortaya. Dökülsün taşlar ortaya. Heh, bak. İki tanesi yere düştü, bir tanesi burada kaldı. Canım senin evinde kötü enerji var. Bu görünüyor buradan. Onu çıkartmamız lazım. Nasıl yani? Şimdi siz taşlara bakarak evin içinde kötü enerji mi gördünüz? Hı hı. Aa, tabii tabii çıkartalım. Nasıl çıkartacağız o kötü enerjiyi? Canım benim, şimdi burada ben kötü enerji hissetmiyorum da mesela salonda, yatak odasında falan oralarda olabilir enerji. Oraya bakalım. Gel Sırrıya abla gel. İşte bak, salonum burası. <laughs> Barbie, hı. Ne yaptığını sanıyorsun? İnanma böyle şeylere. Hiç tanımadığın bir insanı şu anda evinin içini gösteriyorsun. Canım şimdi ben bu çok önemli nazar dağıtan otu burada şimdi tütsüleyeceğim. O yüzden siz dışarı çıkın, ben ritüelimi gerçekleştireyim hayatım. Barbie saçmalama. Bakayım. Tamam, biz çıkalım o zaman biz. Evet çıkalım.
Beni yalnız bırakın. Bütün blokajları çözeceğim. Var mı burada? Bana uygun bir şey var mı? Şu televizyon. Bunu alsam ben bunu. Bunu da alsam ki nereye sokacağım ki? Götüremem bunu buradan. Bu neymiş? Neyse al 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 şunu. Amma da fakirmiş, bir tane bir şey yok burada. Barbie, ben bir tuvalete giriyorum. Hı? Ne yapıyorsunuz? Bu evin kötü enerjisi dağılsın. Canım şu anda trans halindeyim. Beni yalnız bırakır mısın lütfen? Çık şuradan. Ben tuvalete girecektim de. Gir tamam, hadi çabuk çık. Neyse zaten benim burada işim bitti. Ben yatak odasına geçeyim. Oo, bu enerji, bu asansörün de kötü enerjisi gitsin. Bütün ev kutsansın. Ha, oo, güzel kıyafet, ayakkabılar. Bunları hemen... Barbie, senin kulaklığın yukarıda mı? Evet canım. Ne yapıyorsunuz burada? Neden arkadaşımın kıyafetleri ve ayakkabıları elinizde? Onları da kutsuyorum. Yani kutsuyordum ben onları. Oo, kötü enerji. <gasps> Alt katta elektronik küçük bir saat vardı. Saat nerede? Bu evin evet kötü enerjisi bitti. İyi günler bana. Dur. Kaçın. Hey! Ay! Nereden çıktı başımın belası? Hey! Ay gelme peşimden be, gelme git. Ay ne oluyor? Barbie, polis çağır. Hemen polis çağır. Gel buraya, kaçma. Ne polisi? Evet Barbie, gel gel. Sana bahsettiğim ev burası. Ümit biraz eski gibi görünüyor. Biliyorum Barbie, eski ama bu zamanda böyle bu fiyatı 3 katlı kocaman ev başka nereden bulacağız ki? Hem direkt olaraktan da sahibinden kiralık. Arada emlakçı masrafı falan da olmayacak. Tek istedikleri bizden bu evin birkaç ufak arızaları varmış, onları bizim gidermemizi istiyorlar. Tamam. Nerede ev sahibi, konuşalım hadi.
Hıh. Kim o? Ne geldiniz?
Amcacığım merhaba. Biz telefonda konuşmuştuk ya sizinle. Eve bakmaya geldik. Bir de yapmaya istediğiniz şeyler varmış.
Hı. Hı. Yalnız çocuklar, bu kapı biraz sıkışıyor. Bunu açmaktan zorlanıyorum ben bunu bir. Ha! Oh.
Aa dur dur amca. Ben onu hemen halledeyim. <laughs> Böylelikle evi daha çabuk kiralarız. Şimdi onu ben ne olmuştur ona? Menteşelerinin arasına bir şey girmiş falan olmasın. Ben bir bakayım ona. Oo evet. Şu menteşelerin bir ayarını yaptırayım. İki metal birbirine sürtüyor. Ondan öyle.
Ha.
Tekrar deneyelim. Hah, daha iyi.
Ha, güzel güzel. Şimdi ben size mutfağı göstereyim bu taraftan. Ha, bakın çocuklar. Bu mutfakta bütün ihtiyacınız olan her şey var. Bunların hepsini ben 1955 senesinde Almanya'dan gelirken tırla getirdik, koyduk buraya.
<laughs> 1950'den beri aynı mutfak eşyaları mı?
Ha, o yüzden buzdolabı biraz daha soğutuyor. Ocakların iki tanesi yanmıyor, sadece bir tanesi çalışıyor. Fırında da çalışmıyor, orada yemek yapmaktan ziyade yoğurt ancak demlersiniz. <laughs> Ha bir de musluk suyu akıtıyor.
Ümit, evde çalışan tek bir şey yok. Emin misin? <laughs> Eminim Barbie. Başka ev yok diyorum bu fiyata. 3 katlı triplex. Ne bekliyorsun? <laughs> Amcacığım tamam, onda hiç sıkıntı değil. Ben hemen hatta bir musluğa bir bakayım. O bir sıkışmıştır. Onun contası montası çıkmıştır. Ben onu değiştiririm şimdi. Evet, musluğu gevşettim. Ay. Oo amcacığım, bunda conta diye bir şey kalmamış ki. Baksana paramparça olmuş. Şimdi yenisini takarım ben onun. Tamam, iyice sıkıştırdık. Şimdi açıp bir bakalım. Hah. Güzel. Tamamdır amcacığım. Buzdolabıyla fırını da bir ara hallederiz biz.
Ha kızım sağ ol sağ ol, iyi oldu. Tamam o zaman şimdi üst kata çıkabiliriz. Çocuğum asansörü çağır bakayım oradan.
Asansör de mi var?
Tabi tabi.
Tamam, çağırayım amcacığım. Asansör düğmesi.
Ha.
Au! Amca, bu asansör inmiyor, düşüyor.
Ha, o da işte ben bu evi yaptırdığımdan beri öyle halatı mı ipi mi ne koptuydu bunun bir tane.
Aha, işte kopmuş parça burada. 1950'den beri aynı halat, aynı asansörü mü çekiyor? Hiç mi bakımını yaptırmadınız?
Ha, onu sen yavaş yavaş tutup yapacaksın, öyle olmuyor tabi.
Aha işte. Hadi benim bakalım.
Ümit, ben korkuyorum.
Korkma kızım korkma. Şimdiye kadar düşmedi. Şöyle kay bakayım biraz öteye.
Bizim ikimizi birden taşır mı amcacığım?
Taşır taşır. Neler taşıdı bu? Kızım kapı kapanmıyor. Sen bir kapat bakayım bana. Heh. Hadi bakalım.
Yukarı çıkarıyorum Barbie, duvara muvara bir yere tutun. Aha.
Ah. Evet işte kızım. Buradaki sorun pencerenin camı bir tanesi kırık. Zaten pervazlarından da su alıyor içeriye. Ha bu lambada çalışmıyor. Şöyle gidelim. Ha bu kolonlardan bir tanesi çatlak. Hafiften böyle sarsıntı yapabiliyor. Ha sifon çalışmıyor. Kovayla su dökeceksiniz ama kovayla suyu buradan değil küvetten alacaksınız. Küvette alt kata sızdırıyor.
Cam kırık dedi. Cam kırık, kırık cam için camcı çağırırız. Sızdıran pervazlar içinse silikon tabanca silikon sıkarız. Bir de amcacığım avize çalışmıyor demiştiniz. Onun da kontrol kalemine elektrik var mı yok mu diye bakıp yeni ampul takarız. Bir de ne demiştiniz? Ümit, banyoda olduğu gibi çalışmıyormuş. Sifon falan bozukmuş. Of, üst katı sormaya korkuyorum ama.
Üst katın nesini merak ediyorsunuz canım? Orada da zaten hiçbir sorun yok. Daha yeni çatısını falan yaptırdım oranın. Orada da ben yaşıyorum. Buyurun misafir edebilirim isterseniz. Evet çocuklar, madem ki misafir oldunuz, şimdi son kalan birkaç husus var, onları konuşalım.
<laughs> Neymiş o?
Bütün tamirleri yaptırdıktan sonra ben burada oturmaya devam edeceğim. Siz alt katta oturacaksınız.
<laughs> Hiç kat birden bizim değil
yani. Yok değil, en üst kat benim. Oldu da anlaştık, tuttunuz evi. Baştan söyleyeyim. Gürültü istemem, misafir istemem, çocuk istemem, kedi istemem, köpek istemem, kuş istemem. Ondan sonra otoparktaki arabalık yer benim. Başka kimse park edemez.
Oo. <laughs> Kalk Barbie kalk. Biz gidelim. <laughs> İyi günler.
Ondan sonra kesinlikle öyle kokulu yemekler yapılsın istemem. Hepsi üst kata çıkıyor. Benim şekerim var.